Şarkıyı iyi dinleyin arkadaşlar. Sevip de sevmesini bilmeyen arkadaşlarımız için gelsin. Ne demek istediğimi o zaman daha iyi anlarsınız.
Birini sevdim. Çok sevdim hem de. Kara gözünü sevdim. Bana masum bakışını sevdim. Duru, tertemiz, saf bakışını. O an aşık oldum ona. Seviyorum seni diyordu gözleri bana. Ne yapayım? Ben de kapıldım gittim gözlerine sonra. En çok da, en çok da beni canının içine alır gibi sıkı sıkı sarılışını sevdim. Saçlarımı okşayışını sevdim. Öpüşünü sevdim dudaklarımdan. O şimdi yok yanımda. Ayrı kaldım masum sevgilimden. Hiç istemeden. Şimdi, şimdi özledim onu. Çok, çok özledim hem de. Bana bebeğim deyişini özledim. Başımı omzuna yaslayıp hayal kurmayı özledim. Sıkı sıkı ellerini tutmayı özledim. Ona baktıkça defalarca tekrar tekrar ona aşık olmayı özledim. Ona aşkım, sevgilim, bir tanem demeyi bile özledim. Özledim. Çok özledim hem de. Çok. Aşkım, dön artık gittiğin kara yerden. Sen başka şehirde, ben başka şehirde, olmuyor böyle. Dayanamıyorum sensizliğe. Katlanamıyorum sensiz geçen her saate. Zulüm gibi geliyor, ölüm gibi geliyor. Dön bebeğim, dön ne olur. Hasret kaldım seninle geçirdiğim her ana. Hasret kaldım kara gözlerine. Hasret kaldım o sıcacık kalbinden çıkan o sıcacık kelimeye. Biliyorum, istesen de gelemeyeceksin yanıma. Bir süre ayrı kalmaya mecburuz çünkü. Biliyorum, senin de beni çok özlediğini, beni kollarına alıp sarmak istediğini biliyorum. Elinde olmadığını biliyorum. Bu yüzden sorgusuz sualsiz, koşulsuz burada seni bekliyorum. Sana kavuşacağım günü bekliyorum. Aşkım, çok yalnızım burada. Sen gidince kalbimden bir parça koptu gitti sanki. Bomboş kaldı yüreğim. Soğuk, karanlık, anlamsız geliyor dünya bana. Yalan geliyor herkes. Meğer tek gerçeğim senmişsin benim. Bir tanem, sevdiğim, her şeyim benim.
Dön artık, dön, dön ne olur. Bas ayağınla topraklarıma. Benim gezdiğim, benim yaşadığım, benim bastığım topraklara. Bak bana, bak sensizken düştüğüm kara çukura. Çıkar beni bu boşluktan. Gel, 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 gel artık gel. Bu kız seni çok özledi çünkü. Bu kız seni çok özledi. Çok özledi sevgilim.